Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren ligin dev ekibi Arsenal ile ligin zayıf ekiplerinden Burnley karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Arsenal, deplasman ekibi Burnley'i ağırlıyor. Ev sahibi Arsenal bu sezonda çok iyi bir oyun oynuyor fakat fazla puan kaybı yaptı. Yine de liderin sadece 3 puan gerisinde ve puan kaybına tahammülü yok. Deplasman ekibi Burnley ise çok zayıf bir ekip ve bu sezon ligden düşecek gibi görünüyor. Ben ev sahibi Arsenal'in bol gollü çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 WIM 2.5 üst oran 1.41.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.